İyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Ha? Nerede? Hangi okuldayız?
Mustafa Paşa.
Mustafa Paşa.
Harikasınız. Kaçıncı sınıf?
on bir.
on bir.
on bir.
Maratoncusunuz yani seneye. Hedef?
Evet. Pilotaj.
Ne?
Pilotaj.
Pilotaj.
Bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar.
Benim de bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar. Bizim gençlik merkezini kullanıyor musunuz?
Yok maalesef.
Pilotaj diyorsun. Bak orada uçak simülatörleri falan var.
Ya daha yeni haberim oluyor açıkçası. Oraya başvururum.
Yani orası düşün ki Türkiye'de ilk ve tek liseli gençlere tahsis edilen bir bina. Her katı sekiz yüz metre, sekiz bin metrekare, on kat. İçinde tam kırk bir branşta size hizmet ediyor. Liselilerden başka kimse giremiyor. Dijital boks, dijital paraşüt, PlayStation, langırt, bilardo, uçak simülatörü, araç simülatörü, yazılım, kodlama, sizde de yazılım, kodlama, e, robot üretim atölyesi, fitness salonu,
Oo.
diyetisyen, sosyolog, psikolog, bağlama atölyesi, yani bağlama kursları, amatör radyo yayıncılık istasyonu,
Süper.
Hı hı.
amatör film stüdyosu.
Evet.
Daha ne sayayım size ya?
Yani her şey var başkanım.
Tam kırk bir branşta orada gençlere ve sadece liseli gençlere hitap ediyor.